Bithumb. iki bin on dört yılında kurulan Bithumb Kore, Güney Kore'deki en eski ve en etkili dijital para borsasıdır. sekiz milyon kayıtlı kullanıcı, bir milyon mobil uygulama kullanıcısı ve mevcut kümülatif işlem hacmi bir trilyon A B D dolarını aşan Bithumb, sadık bir toplulukla dijital varlık ticaretinde pazar liderlerinden biridir. Bithumb ayrıca tüm Kore Bitcoin işlem hacminin yüzde elli dokuz nokta on dokuzunu kolaylaştırıyor ve küresel pazarın yaklaşık yüzde on beşini oluşturuyor. Kore borsası için en yüksek günlük işlem hacmi yedi milyar doları aştı. Bu başarılara rağmen Bithumb sadece Güney Kore bölgesine odaklandı ve platform kullanıcılarının yüzde sekseninden fazlası oradan geliyor. Bu nedenle Bithumb, likidite ve piyasa potansiyeli dünyanın geri kalanına bağlamak için Bithumb Global'i piyasaya sürdü. Bithumb Global'in kurucu ortağı ve genel müdürü Javier Sim, Mayıs iki bin on dokuzda Bithumb Global'in beta lansmanından bu yana dünya çapında bir milyondan fazla kullanıcıya ulaştığını ve günlük işlem hacminin üç yüz seksen bir milyon doları aştığını ifade etti. Bithumb Global ayrıca daha sıkı güvenlik önlemleri, özel teknoloji ve gelişmiş algoritmalara sahip düşük gecikmeli bir sipariş eşleştirme motoru ve daha dostane bir kullanıcı arayüzü uyguluyor.